Canım yok ama.
Yerleştirildi.
Üstte ipte. Site arkası var bir tane.
Yok. Tamam.
Helal. Canım yok diyerek üç kill aldım.
<laughs>
Herkese selamlar, ben Yunus. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Ranked atıyoruz işte, hadi başlayalım. <laughs> Giriş yapasım yok hiç.
İyi akşamlar delikanlı.
Kız var mı?
Güneşi görmek ister misin?
Buyur. <laughs>
Bu arada yanımızda Taha ve Cemali var. Cemali hangisiydi lan?
Birader sen hayırdır?
Senin ha solaydın değil mi?
Jumper bir C atsa.
Adamlar atlayacak.
Bomba düştü.
Spike A'da düştü.
Üstümdeymiş. Bana niye Q attın oğlum?
Ama rank oynuyorum.
Sol üstten vurmuş.
Hala üstte.
Son oyuncu.
Nasıl vuruş ya?
Ya beyler hiç info vermiyorsunuz yalnız ha. Info sıfır yani,
Arka arka arka.
Ama
Info sıfır oynuyorsunuz.
Anti be.
Ya gelin lan buraya. Hepinize çat.
Abi
Ona çat.
Tamam, operatör düştü.
Ya duvara bak, şuradan girerler ya.
Bir gidemeyecekler aslanım.
Ya o niye kırılmıyor? S*** böyle oyna ya. Reyna'nın kör skinle birkaç tane sıkınca kırılması lazım değil mi? Tırırt yaptım, kırılması lazım. Tırırt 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 yaptım.
Yeter lan yeter! Yeter! Merhaba abi. Kafama onu atmasaydın bari.
Oha. Çok iyi.
Seveyim bence ya.
Bir düşman kaldı.
Yok, çözemezsin.
yüz kırk sekiz vurmuşum ona da. İki canı varmış, öldürememiş.
Anti be.
Çok kolay.
Kanalımıza üye olan kişilere teşekkür ediyorum. Sizler de beni desteklemek için üye olabilirsiniz. Katıl üyeliği ile katılamıyorsanız bile aşağıdan bir yorum bırakıp videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Hadi videoya geçelim.
Ee, A'lar büyük ihtimal.
Ben bir tane vurdum, gayet güzel. E nerede bunlar?
Viper girdi. B B.
Ama
Bir sıçtık gibi. Kurma fake'i verdi ya.
Normalde otuz falan vuruyorum da.
Aynen, kesin öyledir. Normalde otuz vuruyorum da işte yani.
Bir gün olmadı ya.
Hocam ben elli kilo falan alıyorum.
<laughs> Öldüm amına.
Atacağım artık ya.
Allah!
Oğlum can veriyor böyle.
İmana mı geldin abi?
Evet evet, imana geldim.
Ya tek... Donma
Yapacak bir şey yok.
Birine vurdum da.
P S yedi sekiz yüz kırk.
Nerede? Şurada olabilir mi? Nerede oğlum bu adam? Çözüyorum ben. Helal.
Abi.
Gel gel gidelim, gel gel. Ta ta ta. Şuraya duvar, şuraya.
B'ye yakın oynasın.
Ay ikimiz de çıkalım üzerine. At.
Ben kaldım.
B, B, hepsi B.
Oğlum kimse yok. Boş ver, alttan gitsen ya. Koşalım koşalım.
Ya bak B'ye gelmedim. Allah.
Hepsi orada sıkıştı.
Bir tane sıkıştı. Oradalar, dikkat edin bak, sıkıştılar.
Koş koş koş.
yüz kırk yedi Sky.
Oğlum.
Sarı arkası var. Sarı önü.
Dur dur drone atıyorum. Şeyin içine drone at.
Biri mutfakta.
Viper bu, Viper sola.
Spike yerleştirildi.
Abi şurada şurada. İki, ikisi de ikisi, ikisi de orada.
Mutfak var.
Önünde önünde Chamber hepsi hepsi orada.
Bir düşman kaldı.
Sky'ın canı yok. Güzel.
Helal.
Let's go. Aldık lan maçı.
Info verme. Evet. <laughs>
<laughs>
Bizi bitirdin be. Bizi bitirdin be.
O gel abi bir lira bir lira. bir lira bir lira.
Fa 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 fazla uzaklaştım.
Neon yedi bir
Kuçu geliyor. Aa.
Mutfakta.
İzini buldu.
Neon tüp yerindeydi ya.
Tamam, güzel kaçtık bu arada. Tüpte adam var lan.
Aa, kalkıyor.
B nasıl var ama? Ne oluyor?
Ne base Allah Allah.
B'ye nereden gitti adam?
Kuruyor be ya.
Oğlum burada da adam var.
B'ye kuruyor B'ye.
Oğlum nasıl döndüler la?
Arkada Reyna var.
Spike yerleştirildi.
Tamam abi Viper tek, Viper tek de.
Vurursunuz Viper.
Viper troll zaten ya.
Tamam, bu dönüyor arkadan.
Bir düşman kaldı.
Yarısını çözdüm ben.
Helal.
Neler oluyor buna? Yeter! Yeter!
Dünyanın en iyi oku. Tüptekiler öldü.
Bir tane daha var üstte burada.
Uy çok güzel ok attı.
<laughs>
Bomba düştü.
Abi ah be.
Spike saldıran başlangıcında düştü.
Reyna da orada.
Rey Mysterio bu yaka bu yaka. Müslümanlar.
Ne yapıyorsun oğlum adama? <laughs> Ayıp değil mi?
Orada orada. Ya
Bir düşman kaldı.
Helal.
görünen adamı vuramıyorsun ya.
Ölmeyin mi?
Lan bu ne?
Bakıyor gerizekalı. Ben ne yaptım?
At sola.
Adamın mermi bıraksaydın.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aa solda. Aa, burada.
Spike yerleştirildi.
Ultisi de bitti, alamayacak.
Ne yapıyor lan o deli?
Mala bak ya.
Mal amına koyayım.
Olmadım göt.
Ne yaptı oğlum bu?
Çok iyi.
Velet çocuk demek olduğunu neyse.
Aynen. E, körünü harcama ben pikleyeyim.
En çok ben yapacağım.
Lan yürüyün gidin.
Tamam.
Küçük gay.
<laughs>
Tek attı gitti, yapacak bir şey yok.
Mutfak var mutfak. Mutfak.
Öldü. Arka var arka. <laughs>
Arka bura oluyor. <laughs> Bak şimdi bura.
Burada burada.
Gerizekalı ne arkası değil.
Öl öl ay öl. <laughs>
Ay, ay.
Ölmüyor oğlum, boş ver.
Öl lan artık.
Abi kolumu sikeyim ben ya.
Bak burada burada.
Önümdeki.
Ben de ben de ben de. Ben de benimkine. Abi yardım edin. <laughs> Ananı.
Gelme gelme gelme, burada burada.
Bir düşman kaldı.
Arkanda.
Helal lan size.
Helal.
Şurada adam şurada.
Oo çok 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 güzel oldu.
Oğlum haritadan gördüm.
Orada mı hala? Yok. Aya.
Işınlayıcı hazır.
Duvara kes.
Hazır ve nazır.
Yanlış yere girdim ya.
Oğlum evimden çekil.
Seycan var mı?
Sova.
Diğeri de orada.
Bana verdi oğlum. Üstü abi biri.
Duvara sıksana bir sova, oradan mermi geçiyorum merak ettim. Sova. Arkandaki duvara lan.
Ne geçiyor abicim ya, ne geçiyor.
Orada merdivende ya, merdiven sağ tarafa sık ya.
Geçmiyor oğlum. Ge oy.
Sonradan burada bir yerdeydi.
Ben de öyle vardı.
Helal. Kur kur.
Aa, şey.
Burada burada.
Ağzıma kuş soktu direkt.
Tuzağım bulundu. Nerede bulundu?
Lan oğlum sal.
Oh be, vuramadım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Üst. Alt.
Bir düşman kaldı.
Arka.
Lan hayır ya. Abi yapma onu işte ya.
Aa.
Arkadan gelme ya.
Direkt.
Niye oraya attın?
Çünkü adam arkadan gelirse iki kere stun yesin. Söver bak.
Bunları görebiliyor ya, kötü ya.
Adam aa öyle tut görüyor mu lan?
<laughs>
Yürürken bile kasıyor ya.
Görüyor.
Tamam şöyle.
İç geliyor, iç geliyor, iç geliyor. Çekil, ulti atacağım.
Tamam içi vurdum.
Çekil be, bak adam orada işte, çekil.
Arka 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 arka.
Oğlum biriniz de bakmadım oraya.
Ne yapıyor lan o deli? Arka geldi arka.
Şey.
Bir tane daha geldi arka.
Gel la buraya. Tamam öldü.
Helal. Kanka operatör var. Şunu benden alsan. Kursan.
Bir düşman kaldı.
Tamam o da öldü. Tamam ne oldu sana?
Çıktı abi oyun.
Oha smoke smoke smoke
Göremiyorum ulti.
Oyundan çıktı, oyundan.
smoke.
Öldü.
Helal.
<laughs> Smoke içi vurdum çaktırma.
Ya şu Neon'un
Oğlum.
Sage can var mı can?
ultisi var ya.
Sage can lazım Sage. Sage arkandayım lan.
Sage öldü ama.
Mutfak açık lan, gelin gelin. Aa kapattı.
Tamam kapat, aç aç. Vurma dur vurma.
Tamam öldü.
Chamber yukarıdaydı, yukarıda yukarıda, solda solda. Chamber'a yardım,
Tamam ben de abi.
Tamam geliyorum.
Chamber'a yardım.
Aman göstermem.
İnmiş mi aşağı?
Ne yapıyorsun lan? Deli. Dur şurada can yenileyim.
Oo can lazım, can lazım, can lazım. İki canım var.
Helal lan size. Aa.
Ta can atman lazım. Bak atmazsan öldürürüm kendimi.
Ya ayıptır be. Öldürdü lan harbiden.
Ne yaptın ya?
B'de düştü.
Hedef vuruldum. Arkam geliyor.
<laughs> Öyle attın ki adam gelemiyor bile.
Anladım.
Hadi bakayım.
İnmiş inmiş burada.
Bir düşman kaldı.
Üstte o da.
Yukarıda o ya.
Birlikte beraber oynayın, beraber beraber oynayın.
Allah'ın belamı.
Ark.
Atladı atladı atladı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Atladı sağında.
Sova vurur.
Helal. Bela attı.
Uy.
Oo, hadi bakayım.
Abi şunu kırsana.
Tamam. Vallahi neyi kırayım lan?
Hadi birini.
Spike A'da düştü.
Arkada
Şurada şurada. Kızma kızma.
tam gelemiyor.
Bir düşman kaldı.
Ultili olduğunu biliyor.
Helal.
Oy bela.
Tipike.
Dönelim mi?
Kur ya kur.
Ay,
Tabii ki abi.
Tamam vurduk. otuz iki kill yaptım ya.
değil mi ama?
Kazandı.
Tüh.
Eline sağlık.
Evet arkadaşlar, bu videoya like atmayı unutmayın. Abone de olun.
Oğlum maçı taşıdığını söylesene.
Galiba.
Çok uğraştın.
Ee, bu arada maçı taşıdığım üç ile teşekkürler Türkiye.
Evet. Ta maçı taşıdı aynen.
<laughs> Teşekkürler Türkiye'm.
Bakın bakın. <laughs>
Onun haricinde Discord'da da gel.
Tarihe yazılı.
Orada güzel sohbetler dönüyor. Kendinize bakın.
Discord'a gelin. Neyse görüşürüz. Kapatıyoruz bir de. Bay bay. <laughs>